Tek adam rejimi halkın herhangi bir seçeneğinin olmamasını istiyor. Açlıkla, yoksullukla, hukuksuzlukla, adaletsizlikle sınadığı bu memlekette ekmek için, adalet için, hukuk için, güvenli bir ülke için, güvenceli bir gelecek için bir seçeneği olmasını istiyor tek adam iktidarı. İşte İstanbul Üniversitesi'ndeki gençlerden şimdi burada Kızılay'da Adalet Bakanlığı'nın önünde toplanan binlere kadar herkes kendi seçeneğini yaratmak için bu ülkede kayyumlara, bu ülkede irade gaspına, bu ülkede hukuksuzluğa, bu ülkede adaletsizliğe karşı halkın kendi yolunu kendi iradesiyle seçeceğini göstermek için yan yana bir arada. Bugün Ankara'nın bütün emek ve demokrasi güçleri, sendikaları, aynı zamanda meslek örgütleri, gençlik örgütleri bu adaletsizliğe, bu hukuksuzluğa, bu irade gaspına karşı bir arada olarak yolun nasıl yürünmesi gerektiğini hepimize gösteriyor. Mesele sandık değil. Mesele sadece sandıklara sıkışacak kadar da basit değil. Mesele memleket meselesi. Mesele bu ülkede halkın öfkesinin birlikte örgütlenebilmesinin meselesi. Biz Emek Partisi olarak buradan geniş halk kesimlerine, kadınlara, gençlere bir kere daha çağrı yapıyoruz. Bu adaletsizliğe, bu hukuksuzluğa, bu irade gaspına karşı Van'dan İzmir'e, Edirne'den Adana'ya kadar bulunduğumuz her yerde, işte, okulda, hastanede, mahallede ses çıkaracağız. Bu adaletsizliğe karşı, bu irade gaspına karşı birleşik bir mücadele şart, birleşe birleşe kazanacağız.